Nisan. Bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor, gökler denizler kadar mavi.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan, müjde evlere şenlik, müjde köylere şenlik, ulusun egemenlik. Bugün 23 Nisan, çiçekler koynunda gün, Türk çalış güven övün, dünyayı salalım ün, bugün 23 Nisan.
Al bayrağı sarı, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir. Bu bayram bizimdir, geldi 23 Nisan.
Sana armağan ettim ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün, çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Biz dünyaya gelmeden düşmanlar halde ele almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bir bayram.
Ulusal egemenliğin sembolüdür bu bayram. Seviniriz, coşarız bugün 23 Nisan. Bütün ilkelerinden ayrılmadık hiçbir an. Bu da olsun bizlerden Atatürk armağan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan.
Ulusal egemenliğin sembolüdür bu bayrak. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Kucak dolusu sevgiler Atatürk'e gönülden. Bayram geldi, coşalım, sevinelim beraber.
23 Nisan. İşte 23 Nisan. Geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atamızdan armağan.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Kutlu olsun bizlere Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün 23 Nisan.